Ha? Mersi.
Yavaş. Biraz yavaşlasan mı acaba? Ha?
Sibel'cim, bu gece benim fren sistemim yok. Tamam mı?
Belli.
Yokuş aşağı saldım gidiyorum. Ya ben kendimi çok sıkıyorum ya. Ya böyle bir rahat bırakamıyorum. Niye? Ha? Niye? Tamam yeter. Hadi. Bu gece, o gece.
İyi be. Hadi.
Şerefine yoldaş.
Yollar.
Hmm.
Ha, kraliçem hadi hadi dans edelim gelsene. <laughs> Gel böyle.
Hmm. İki üç saat sonra.
İki şat söz mü?
Olabilir belki.
Ah, tamam garson, garson, garson. Ah, iki şat bize lütfen. Önce kraliçemize teşekkür ederiz. Hmm.
Cenk, sen hiç pavyona gittin mi?
Hı hı. Nereye nereye?
Pavyona gittin mi?
<laughs> Ha, affedersin, nereden çıktı bu soru şimdi?
Ya bütün sorular nereden çıkıyorsa o da oradan çıktı.
Sen gittin.
Alakam.
Ama yani cevap niye çıkmıyor?
Tamam, <clears throat> cevabımı veriyorum. Evet, ya eskiden e, gitmiştim evet ama şimdi trend olmuş galiba. <laughs> Acayip diyorlar ya, geçen gün arkadaşlarla konuşuyorduk. Herkes pavyonda, acayip bir şey yani salgın gibi ya. <laughs> He?
Hmm.
Ee, şey yapalım. Gel bakayım. Hoppa! Bu çifte kumruların tekrar bir araya gelmesini o zaman biz bir kutlayalım değil mi? Ablacığım büyük olay ya. Hayırlı olsun bacım.
Bana bak. Bu gece sarhoş olmuyorsun. Bu gece sıra bende.
Merak etme aşkım, bu aralar dikkat ediyor.
Evet, sadece bir tane için izin aldım.
Aferin.
Şerefe.
Yavaş yavaş. Ben sıkıldım buradan ya.
Aa, ben acayip sıkıldım ya. Şey yapsak mı? Aa şeye gidelim. Aa, e, adını unuttum ama ya, acayip bir <laughs> sloganı var ya, bayılacaksınız. E, barda olan burada kalır. Ah, acayip değil mi ya? Ben bir daha söylüyorum. Barda olan burada. Acayip bir şey ya. <laughs>
Oo, sen çok gülüyorsun, çok komik ama bence değil.
Ya, <laughs> yemin ederim keserim seni. <laughs> Şakacı.
E, Nebro'ya gidelim. Hmm, ya ben oralardan çok sıkıldım hakikaten. Hmm. Benim aklımda başka bir yer var.
Neresi?
Ne gibi?
<laughs> Kraliçe nereye isterse oraya gidilecek arkadaşlar. Bu kadar. Şat sende.
Yes.
Garson bir şat daha.